Pardon, Orhan Başkomiserin odası neredeydi acaba? Teşekkür ederim.
Ah yandım ya kızım, önüne baksana, ne yapıyorsun sen ya?
Özür dilerim, çok özür dilerim. Gerçekten görmedim.
Ya bırak, tamam bırak.
Tamam abartma Selim.
Ya yandım ya, nasıl abartma ya, kahve döküldü üstüme.
Ya özür dilerim, yeni başladım da göreve. Ya heyecanla ne yapacağım bilemiyorum. Orhan Başkomiserin odasını arıyordum.
Kriminale mi atandın?
Evet, bugün başladım. Size bir gömlek borcum olsun. Ya gitmem lazım, geç kaldım. Gerçekten çok özür dilerim.
Bir dakika.
Bu mudur ya? Zeynep'in yerine gelen kız bu mu?
Öyle gözüküyor.
Üf, ya nereye? Kayıp dosyalara bakacaktık ya.
Bir bakalım ne acelesi varmış.
Of Zeynep, of Zeynep. Delirteceğim beni, başıma sardım bunu ya.
Başkomiserim?
Bahar'dı galiba değil mi?
Evet.
Otursana.
Özür dilerim. Gerçekten üzgünüm.
Ben de.
Selim.
Aa, Selim komiser siz misiniz?
Ne oldu? Ne olacak? Ne var? Biri bir şey mi söyledi?
Yok yani şey...
Ney?
Yok bir şey, sadece isimleri öğrenmeye çalışıyorum.
Tamam, aramıza hoş geldin Bahar.
Teşekkürler başkomiserim.
Evet, neymiş bu kadar önemli olan şey? Anlat bakalım.
Parmak izi sonuçları. Otopsiden gelen raporları inceledik ama bir eşleşme bulamadık.
Bu mudur? Acele, acele. Bu mudur? Ben de katili bulduk falan diyecek zannediyorum.
Kusura bakmayın komiserim ama benim işim size yol gösterecek olan delilleri incelemek. Katil bulmak sizin göreviniz.
Ay, ay, dilde pabuç maşallah yani.
Yok başkomiserim, yani ben öyle demek istemedim.
Tamam Bahar, önemli değil. Zamanla alışırsın. Hatta sanırım alışmaya başladım bile. Dosya okudun mu?
Henüz değil, gelir gelmez parmak izlerini inceledim.
Tamam, şimdi hemen dosyayı oku. Her ne kadar işin delilleri incelemek olsa da ne kadar çok şey bilirsen o kadar doğru sonuçlara ulaşırsın. Bizimle çalışırken çok dikkatli olmalısın. Detayları asla atlama.
Sakarlık yapma. Özellikle laboratuvarda milletin üstüne asit masit dökme, kahve dökme, yakma falan.
Korkarım bütün gün bunu yüzüme vurup duracaksınız. Daha ne kadar özür dileyebilirim sizden?
Ya bütün gün değil de uzun bir süre desek daha iyi olur.
Anlayamadım.
Selim'i tanıdıkça anlarsın, merak etme.
Ayıp oluyor ama başkomiserim ya. Yani şimdi ilk günden yanlış bir imaja kapılmasın.
Hadi şu kayıp başvurularına bakalım.
Şu tişörtü gömleği bir değiştirseydim ya.
Sonra değiştirirsin hadi. Al var.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Murat ben, olay yerinden.
Bahar ben, yeni başladım.
Duydum Zeynep'in yerine değil mi?
Evet.
Hadi hayırlı olsun.
Umarım hayırlı olmuştur.
İşin zor, kötü olaya denk geldin.
Cesetleri parçalamış dediler, doğru mu?
Hem de nasıl? İyi ki olay yerinde değilsin, bazen benim bile midem kaldırmıyor.
Burada da işler zor. Niye güldün?
Zeynep'le bunun geyiğini çok yapardık da o geldi aklıma. Molaya çıkarsan haber ver, buralardayım ben. Tabii ihbar gelmezse diğerleriyle tanıştırırım seni.
Vallahi çok iyi olur, kimseyi tanımıyorum.
Orhan Başkomiserimle tanıştın mı?
Of, hiç sorma. Pek iyi bir başlangıç olmadı galiba.
Takma, hepimiz zor bir gün geçiriyoruz. Normalde çok sakin bir adamdır.
O değil de Selim Komiser ilginç biri. Gerçi bende hata var. Daha ilk günden kahve döktüm üzerine.
Boş ver. Yani dökmesen de çok farklı bir şey olmazdı. O hep öyledir. Zamanla alışırsın ona. Neyse görüşürüz o zaman, kolay gelsin sana.
Görüşürüz.
Ya bu kayıtlardan bir şey çıkacak gibi değil yani.
Ece'den ses çıktı mı?
Hayır.
Ne var?
Ondan hiç ümidim yok zaten. Yani öyle sakar biri kriminalde nasıl çalışacak bilemiyorum ben.
Ya daha ilk günden taktın kıza.
Ben takmadım ya. Ben neyine taktım? Kız kahveyi döktü üstüme. Yani bir de sildim bildim uğraştım gittim çabuk çıkmadı yani. Bir de en sevdiğim gömlek Zeynep aldı. Hatta tişörtü değiştirdim de yani gömlek ne olacak?
Abartma. Yıkarsın çıkar. Alt tarafı kahve. Zeynep'ten haber var mı? Alışabilmiş mi okula?
İşte dün mail attı. Yani bugün. Ya ben bu saat farkına alışamadım ya. Oradan dün mail atıyor. Bana bugün geldi yani. Düşünün ne kadar uzak.
Ya boş ver şimdi saat farkını. Ne diyor?
İyi işte. İşte gitmiş yerleşmiş falan. Selam söylüyor herkese. Şimdiden özlemiş.
Sen nasılsın?
Üf, ne bileyim ben böyle barut gibi bir şeyim ya. Yani daha bir hafta geçti, kafam karıştı ya. Yani hiç askerliğe falan da benzemiyor bu. Şafak 725 gün ya.
Oo, say say bitmez. <laughs>
Başkomiserim.
Gel Bahar.
Ah bakalım bu sefer ne bulamadı.
Selim.
Kesik baş ve kesik ayaktan alınan örneklerde koli bandı yapışkanı bulundu.
Hangi kesik baş?
Erkek olan katil adamın ağzını ve ayağını bantlamış.
DNA sonuçları çıktı mı?
Henüz değil, bekliyoruz.
Tamam Bahar. Çıkınca haber verirsin. Efendim Ece.
Tamam, geliyorum.
Ya bitmiş mi otopsi?
İlk sonuçlar çıkmış. Gel istersen.
Yok, ben gelmeyeyim. Şu kayıp dosyalarına devam edeyim ben.
Az önce bir şey çıkmayacak galiba diyordun.
Yani parmak izi fos çıktı. Başka delilimiz de yok. Buradan bir şey çıkaramazsak kimliklerini bile bulamayacağız.
Doğru diyorsun. Sen devam et. Kabul edelim, bu sefer tıkandık.
E ne yapacağız yani? Rafa mı kaldıracağız?
Elbette ki hayır. Ama sadece ona kilitlenmeyeceğiz, o kadar.
Of ya yeni bir dosya daha yani. Ya Zeynep de yok. Allah bilir New York'ta ne yapıyor? Bahar geldi başımıza. Yani galiba hayatımın en kötü günlerinden birini yaşıyorum ya.
Kaldır bakayım şunu.